Merhaba, soracağım sorum yılbaşı kutlamak ve piyango bileti almak haram mıdır?
Yılbaşı kutlamak ve piyango bileti almak. Değil mi? Sen bilet aldın mı? Bir önce bana bir söyle bakayım. Bilet aldın mı almadın mı?
Hayır.
Aa, tabii çünkü piyango ile yaşamak doğru değil.
Hayır, almadım.
Almadın. Almamanı tavsiye ediyoruz tabii ki. Çünkü piyangodan zengin olan yok. Zengin oluyorlar ama 2 günde sonra da bitiyor zaten. Çünkü haramdan bir şey gelmez. Şimdi piyangoyu şu tür itirazlar geliyor. Efendim işte piyango bileti, piyango işte neyse yani devletin bir kurumunun yaptığı bir şey. Sevgili dostlar, devlet kendi işini yapar, biz karışmayız. Saygı duyarız. Hepimiz devletin içinde yaşıyoruz. Ama haram olan bir şeyi kim yaparsa yapsın haramdır deriz. Kimse de bize kızmayacak, alınmayacak. Biz harama haram, helale helal demek zorundayız. Kim açarsa açsın. Biz savaşmıyoruz, kavga da etmiyoruz ama harama haram diyoruz. Şimdi tekel içki üretiyor diye ve tekel devletin bir birimi diye ben tekel çok mübarek bir şeydir demem. O zaman benim söylediğim şeye inkar etmiş olurum. Yaptığım hizmeti inkar etmiş olurum. Haramdır içki, kim üretirse üretsin, hangi amaç olursa olsun haram haramdır, harama haram demek zorundayız sevgili kızım. Bu nedenle milli piyango doğru değildir, almamak lazım. Yılbaşı Hristiyan adetlerine uygun bir şekilde kutlamak doğru değil. Çünkü netice itibariyle Hazreti İsa'nın doğumu 24-25 Aralık. Hazreti İsa'nın doğumu bizim başımızın tacı. Hazreti Musa'nın, Hazreti Resulullah'ın doğumu başımızın tacı. Ben Hazreti İsa'nın doğum günü mum yakmam, şunu yapmam, efendim Noel Baba yürütmem. Ne yaparım? Dua ederim. Allah'ım bizi de Hazreti İsa'nın bereketinden şereflendir diye dua ederim. Şeref duyarım bir peygamberin doğum yıl dönümünden dolayı. Ama yıl başında işte şampanya patlatmak tam 12'de. Ne yaptın ki şampanya patlatıyorsun? Haram olanla niye giriyorsun yeni yıla? Takvim yılı, yılımız mübarek olsun, iyi olsun, güzel olsun. Bu yılda iyi şeyler yapalım, başarılı olalım, ülkemize hizmet edelim diyelim. Birbirimizi bu anlamda kutlamakta sakınca yok sevgili kızım. Ama ben mesela hindi yemeyi seviyorum ama yılbaşında hindi yemem. Niye? Çünkü bu başka bir kültürün bir geleneğine dönüşmüştür. 3 gün sonra yerim hindiyi. Hindi bitmiyor ki. Buzdolabına koyarım. <laughs> 2 gün öncesinden yerim. İlla ki o gün onu yemeyi bir kendi dininin bir ritüeli, bir görüntüsü haline getirmiş olan başka kültürün içinde ben erirsem ben ben olmaktan çıkarım diyorum. Ve size de bu konularda düşünmenizi tavsiye ediyoruz. Size bir şey dayatmıyoruz. Sadece bu bir görüşümüz, kanaatimiz. Siz onları değerlendireceksiniz güzel kızım. Tamam mı? Teşekkür ediyorum.